じゃあ、続きはセキストラから。<muchas> bugün burada Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesinde e, dünyalarca ünlü Forma Kanyonu, Valla Kanyonu, Derini gibi birçok turistik iyi alanı bulunmakta. biz de özellikle dalış sporu bakımından Forma Kanyonu'nun bitiş noktası olan Yıldızca Şelalesi'nin taban çeşitliliğini incelemek istedik. su ısısını, derinliğini ve e, doğa sporcuları için güvenli olup olmadığını bugün bir e, ölçümle denetledik. E, gayet keyifli bir dalış oldu. E, ortalama 6 metre e, dip derinliği olan e, şelale altında oldukça inanılmaz e, doğal görüntüler var. Özellikle şelalenin suyunun döküldüğü kısım e, gerçekten görülmeye değer. E, bizler e, Kültürel Miras Derneği olarak özellikle belirtmek istiyorum. İçinde bulunduğumuz Kastamonu coğrafyasının oldukça zengin barındırdığı kültürel çeşitliliğin yanı sıra dünyaca eşsiz doğal güzellikleri de içerisinde barındırdığı için hepsini incelemek, araştırmak ve envanter altına almak istiyoruz. Bu bağlamda Pınarbaşı Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerek kültürel gerek doğal güzelliklerin incelenmesinde, keşfedilmesinde, araştırılmasında bize desteklerinden ötürü.